Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün gördüğünüz gibi çok efsane bir video ile karşınızdayız. Değil mi Ayça?
Evet.
Ne yapacağız Ayça?
Akinatör.
AKİNATÖR'ü soracağız. Bütün Brawl Stars çeken YouTuber'ları Brawl Stars karakterlerini falan soracağız değil mi Ayça?
Evet.
Siz şöyle yaklaş bana doğru görünmüyorsun.
Evet.
Daha fazla Akinator'u sormamız için like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz bu şeyi nereden bulduk? Tuvalette ellerimizi yıkıyorduk.
Sonra bir Ayça, ben de Ayça aklıma fikir geldi dedim, neyse.
Yemekten
Devamını anlatmayalım.
Evet.
Ondan sonra önce Laz Ali'yi mi soralım? Kesin bilir ama yine de soralım değil mi?
Evet, soralım.
Hadi önce Laz Ali'yi soruyoruz. Karakterin erkek mi? Evet.
Evet.
Buradan Ali abiye de selam olsun değil mi Ayça?
Evet.
Karakterin Türk mü? Evet. Türk yani değil mi? Laz Ali Türk. <laughs> Tabii ki Türk, şaka yaptım.
Karakterini
30 yaşından büyük mü? Laz Ali 30 yaşından büyük mü?
bilmiyorum.
Bir Google'dan bakalım biz o zaman. Bak işte geldik. Ben Google'dan bakmaya üşendim ama hatırlıyorum Laz Ali ne oldu? Ha, 30 yaşından büyüktü evet diyoruz. Daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Oynadı mı?
Ben bilmiyorum.
Bilmiyorum diyelim. Bilmiyoruz çünkü. Müzisyen mi? Hayır. Değil. Çocuğu var mı? Evet. <laughs> Ha, biliyor. Survivor'da mı?
Yok.
Hayır. Ne alakası? Seni tanıyor mu? Hayır. Tanımıyor. YouTuber mı? Evet. Erkek çocuğu var mı? Hayır. Kız çocuğu var. Laz mı? Aha, biliyor.
Oo.
Evet ve 20 yaşından büyük mü? Evet. YouTube'da 3000'den fazla hayranım var. Tabii ki 2 milyon. PUBG oyuncusu mu? Hayır. Şişman mı? Hayır. Laz Ali şişman değil. Çok zayıf.
Lazali diye bildi ya.
Ve Laz Ali. Laz oyun oynay. Eskiden kadının adı Laz oyun oynay diye. O yüzden Laz Ali oynay dedi. Evet doğru. İlkini bildi Ayça. Şimdi YBJ'yi soruyoruz.
Evet.
Tekrar oyna diyelim bakalım. Şimdi arkadaşlar YBJ'ye soracağız değil mi Ayça?
Hı hı.
Niye böyle robot gibi duruyorsun Ayça?
Kaldım böyle.
Hadi Ayça şimdi YBJ'ye soruyoruz.
Neyse hadi hemen hemen hemen.
Ayça YBJ erkek mi?
Evet. Evet.
<laughs> Evet tabii ki erkek, şaka yaptım. Evli mi? Hayır.
Hayır.
Ben evli değil diye biliyorum. YouTuber mı? Evet.
Evet.
Bir oyun videosu çekiyor mu? Evet. Hadi çok döndün. 1 milyondan fazla abonesi var mı?
Karakterini.
Evet. Hayal mi gerçek filmi var mı? Hayır. Enes Batur sanmıştı değil mi? GTA 5 videosu çekiyor mu? Hayır. PUBG oyuncusu mu? Hayır. Dream High dizisinde oynadı mı? Hayır. Brawl Stars ile ilgili mi? Evet. Kız çocuğu var mı? Hayır. Yakışıklı veya tatlı mı?
Aha. Ay, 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 ay.
Evet. <laughs> Evet, yakışıklı. Küçük kız kardeşi var mı? Evet. Aha, Ebrar. Lady Gaga ile mi çalışıyor? Hayır.
O kim?
Ne alaka? ABD'de mi yaşamış mıydı? Bilmiyorum ama yaşamamıştır yani.
<laughs>
Kelebeklerle bir bağlantısı var mı? Hayır. Ne alaka? Edirneli mi? Bilmiyorum nereli olduğunu. Büyük gözleri mi var? Hayır. <laughs> Hiç bu nereye gitmeye başladı? Antepli mi? Bilmiyorum nereli olduğunu. YBJ bildi.
Neydi valla? Bu kim?
Tebrikler. Kendi fotoğrafı. <laughs> Neyse YBJ'yi bildi. Şimdi Berat Ali Yılmaz'ı soralım. Değil mi?
Tamam. <laughs> Sonra kimi soralım?
<laughs> Kendi fotoğrafını niye koymuş? Kimse YBJ'nin fotoğrafını koymamış mı ya? Allah.
Sonra kimi?
İlginç. Şimdi Berat Ali'yi soruyoruz. Erkek mi? Evet.
Evet.
Oyun videosu çekiyor mu? Evet.
Evet.
Çocuğu var mı? <laughs> Zaten kendisi de 16 yaşında.
Hayır.
17 miydi? Bilmiyorum. 1 milyondan fazla abonesi var mı? Hayır.
Hayır.
400 binden son. 500 bine yaklaşmıştı. 18 yaşından büyük mü? Hayır. Adı senin adıyla aynı mı? Hayır. Benim Aybars, onun Berat Ali.
Hayır.
Seni tanıyor mu? Hayır. Tanımıyor.
Tanımıyorum.
Brawl Stars ile ilgili mi? Evet.
Evet.
Devlet başkanıyla mı evli? <laughs> Hayır tabii.
Çocuğu var mı diyoruz? Hayır dedi.
Bir çocuk mu? Şimdi 16 yaşındaysa çocuktur herhalde, değil mi yani?
Ha.
Evet, çocuk.
Genç değil mi?
Neyse. 10 yaşından büyük mü? Evet. İki ismim var. Berat Ali. Evet. Buluyor galiba. Behzat Ç. dizisinde oynadı mı? O yaşında oynamamıştı. Daha 16 yaşında. Ceza vermeyi sever mi? Ne bileyim. <laughs> 14 yaşında mı? Hayır değil. Berat Ali 16 idi. Değil mi? Hemen hemen. Futbol oynar mı? Ne bileyim.
Ben bilmiyorum yaşını.
Karakterin hayvanlarla alakalı bir rumuzu var mı? O ne demek lan? Bilmiyorum diyeyim. Ne demek ki o? Gözlüklü mü?
Anlamadım.
Berat Ali gözlüklü mü? Değil.
Değil.
Hiç boşandı mı? <laughs> Kaç yaşında? PHA videosu çekiyor mu? Eskiden çekiyordu ama evet mi diyelim? Herhalde diyelim çünkü eskiden çekiyordu. Berat Ali Yılmaz buldu. 3'te 3'le gidiyor Ayça.
Ya nasıl bulabilir, bulmayabilir, ne yapabilir şaşır.
Kulağına söyleyeyim duymasın. <laughs> Tamam mı?
Ne? Ne?
Ya Ayça.
Tamam. <laughs> Bir dakika hemen geliyoruz.
Anladın. Şimdi arkadaşlar kimi soracağımızı Ayça'nın kulağına söyledim arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın, hemen geldik.
Pardon.
Kız mı? Bir dakika, kimi sorduk? Ha, tamam, hayır değil. Aman halen yaşıyor mu? Evet. Çocuğu var mı? Hayır. YouTuber mı? Evet. Bir sinema filminde rol aldı mı? Hayır. Bilmiyorum desem keşke, ne bileyim. Oyun videosu çekiyor mu? Evet.
Evet.
Sakal veya bıyığı var mı? Var.
Bıyığı var.
Var. Sakal da var.
Sakal ya var işte.
<laughs> Minecraft videoları çeker mi? Hayır. PUBG oyuncusu mu? Hayır.
Hayır. Evet.
Brawl Stars ile ilgili mi? Evet. Uzun saçlı mı? Hayır. Değil mi?
Hı.
Normal. Kız çocuğu var mı? Hayır. Çocuğu yok diye biliyorum. Lan bilmiyorum aslında. Tam.
Kız kardeşi yok.
Neyse. Yoktur ya. Kız kardeş ben bilmiyorum.
Kardeşi?
Kılıç mı <laughs> kullanmakta? Ne alaka? Dark Souls serisinde mi? Hayır. Biseksüel mi?
<laughs> Biseksüel ne demek?
<laughs> Ben atamıyorum. Gözlüklü mü? Hayır. Balık seviyor mu? Bilmiyorum. Korku filminde oynamış mıydı? Bilmiyorum. Oynamamıştır. ACDC grubundan mı? Hayır. GTA 5 videosu çekiyor mu? Hayır. Karakter Cumhuriyeti kurdu. <laughs> Tövbe yarabbi ya. Saçma sapan sorular. Karakterin Eskişehir'de mi yaşıyor?
Ne bilelim biz.
Bilmiyorum. Türkiye'de konser verdiğim şarkı. Lan bilmiyorum dedim yanlışlıkla. Karakterin İnanma Kadere adlı şarkısı var mı? Ne alaka? Montaj tası. Oha! Ne alaka lan?
Yok artık.
Alakasız alakasız sorular sordu ama bildi arkadaşlar. Biz montaj stası tutmuştuk bu arada.
Evet.
Kulağına onu söylemiştim. O zaman şimdi YBJ'nin kardeşi Ebrar'ı soralım.
Duydum acaba.
Ya
<laughs>
YBC'nin kardeşi Ebrar'ı soruyoruz Ayça.
Tamam. Bir dakika.
Kendimizi sorsak bilir mi? Bilmez herhalde. Bizi yazmamış herhalde, bilmez. Neyse. Bir erkek mi?
Neden ki?
Ha, boş ver. Bir erkek mi? Hayır. Ünlü biri mi? Ebrar ünlü oldu yani YBC sayesinde ama herhalde diyelim ya. TikTok çekiyor mu? Hayır, çekmiyordur herhalde. YouTuber mı? Sayılır yani <laughs> abisiyle beraber. Çocuk mu? Evet. Bebek mi? Hayır. Bebek değil. Aseli diyecek yani. Brawl Stars ile ilgisi var mı?
Hayır, bir şey diyeceğim. Çocuk mu diyor, bebek mi diyor, anlayamadım.
Hayır. Çocuk mu diyor. 15 yaşından büyük mü? Hayır. Seni tanıyor mu? Hayır. Rusçayı akıcı konuşuyor mu? Konuşmuyordur herhalde ya.
Ben.
Abisi var mı? Evet. Karakter Enes Batur'la ilgisi var mı? Hayır. Cep telefonu var mı? Yoktur herhalde o yaşta ama bilmiyorum diyen.
Yok canım.
Siyah saç mı? Ebrar siyah saçlı mıydı? <laughs>
Yani koyu kumral sayılır bence.
Tamam diye evet diyelim yani. Ablası var mı? YBC'nin ablası yok. Hayır. Onlar Garloş. O bir de Ebrar.
Hayır. Biz Ebrar'ı soruyoruz.
Karakterinin kardeşi ünlü biriyim. Tamam işte ablası yok ki.
Ha.
Garloş var, o da erkek abi oluyor. Karakterin kardeşi ünlü biri mi? Onu Ebrar'ın kardeşi yok zaten, daha küçüğü. Resim yapar mı? Ne bileyim. Yapardır herhalde ama küçük kız kardeşi var mı? Onun yok artık.
Ya.
O kendisi küçük zaten. Erkek kıyafetleri mi giyiyor? Hayır. Ünlü bir kardeş var mı? Hayır. Bilmiyorum.
Hayır diyor.
Karakterin öldükten sonra <laughs> diriltti mi değil mi? Tövbe ederim. Bunlar ne?
Tövbe.
Şimdi gidip Ebrar derse var ya başlayacağım yani bu kadar saçma sorulardan sonra.
Bence bilemeyecek.
Roma'ya mı bağlı? Hayır. Hiç televizyona çıktı mı bilmiyorum. Amerikalı mı? Hayır. Slime yapıyor mu bilmiyorum. Ne bileyim. Yo ya.
Yok.
Oha ama ya.
Yok.
Oğlum saçma sapan sorular sonra öldükten sonra dirildi mi bilmem ne Ebrar dedi. Oha ya. Ulan bildi bu duyuyor mu ya? Lazer'in kızı Asel'i soralım gel. Tamam ya da Lord Enzel'i soralım.
Bizi soralım mı bir de? <laughs>
Soralım ama bilmez yani bize. Ama soralım.
Neden ki? Soralım.
Şimdi beni mi sorayım? Önce beni sorayım.
Tamam.
Kadın mı? Hayır, ben kadın değilim. Bakayım kadın mıyım ben? Değilim. YouTuber mı? Evet, YouTuber olduk yani. Oyun videosu çekiyor mu?
Tabii ki de. <laughs>
Çekiyoruz, bravo. Evli ya da nişanlı mı? Hayır. Düşünmüyorum da. Sakalı veya bıyığı var mı? Bakayım. Yok.
Çok komiksin ya.
Yok. 15 yaşından büyük müyüm?
Hayır.
Değilim. 12'yim daha. 11 miyim? 12'yim. Yaşım bilmiyorum. <laughs> Karakterin adı senin adınla aynı mı?
Hadi hadi hadi. Ne karakteri ya?
Ama bu ne yani şimdi? Adımla aynı dersem sen diyecek bana. Evet aynı. Benim çünkü. Azeri mi? Ben aslında... Neyse şimdi o hikayeyi anlatamam. <laughs> Tren... Bu ne? Ne demek oğlum bu? Bilmiyorum. Aralıkta mı doğdu? Hayır, Aralıkta doğmadım. Haziran'da doğdum ben. Topu uzaya atıyor. <laughs> Sabri Sarıoğlu mu diyecekti acaba? Çocuğu var mı? Bu yaşta. Ben çocuğum zaten. Mantar sever mi? Hayır, sevmem. Yakışıklı mı? Yakışıklı mıyım? Bilmiyorum ben. Yakışıklı mıyım? Bilmiyorum.
Evet diyelim.
Bilmiyorum. AÇ'ye göre dedik. Sen.
Bildi.
Yok artık.
Bildi vallahi bildi. Harbiden bildi beni. Ama Aybars Atayoğlu olarak bilmedi. Ama olsun yine de bildi yani. YouTuber mı falan diye sordu, bildi. Bravo.
Şimdi ben. <laughs>
Beni bildi. Ayça beni bildi.
Evet tamam.
Şimdi Ayça'da sıra.
Evet tamam.
<laughs> Evet tamam. Ayça seni bilmeyebilir, üzülme.
Hadi hadi. Tamam.
Kız mı? Evet.
Evet.
Bakayım kız mısın?
<laughs> Ya.
Seninle konuşuyorum. Evet. Hiç evlenmiş.
Tövbe yarabbim.
Hollandalı ünlü mü? Evet. <laughs> Şaka şaka. Seninle aynı evde mi yaşıyor? Aynı eve gidiyoruz ama hayır, aynı evde yaşamıyoruz. Kuzenim mi? Oha, ama bunu dersen zaten bilir. Yuh. Zaten bildi, kuzenin diye çıkacak. Çizim yapıyor mu? Evet, yapıyor arada bir. Resim yapar mı? Evet. Çizer mi? Evet. 17 yaşında mı? Hayır. Senin akraban mı? Evet. Bir grubun temsilcisi mi? Ayça, Cumhurbaşkanı mısın? <laughs> Hayır değil. Azerbaycanlı mı? Hayır.
Hayır.
Beyaz Şov'a çıktı mı? Hayır. Resim çiziyor mu? Evet, sordum bunu. Kuzenin.
Ama oradan yani belli etmişti.
Ama yani evet, ama kuzenim mi dedi. Ama olsun yine de bildi ikimizi de.
Evet.
Çak. Bizi bildi AKİNATÖR.
Şimdi Asel.
Şimdi aynen Asel Sinay soracağız. Lazali'nin kızı.
Evet.
O da çok tatlı.
Kardeşimi de soralım mı sonra?
Ya sen kardeşim nereden bilecek? Oha yani. <laughs> Kuzeninin kardeşi mi diyecek? Bir erkek mi? Hayır, Asel erkek değil. Ünlü biri mi? Yani babası sayesinde ünlü oldu sayılır. Herkes biliyor şimdi. TikTok çekiyor mu lan? 3 yaşında, 2-3 yaşındaki çocuk ne TikTok'u?
Evet.
<laughs> Karakterin YouTube sayesinde ünlü oldu. Evet. 18 yaşından büyük mü? Hayır.
Oy.
10 yaşından büyük mü? Hayır. Böyle bilir ki bu. Night Fish ile ilgisi var mı? Hayır.
12.
Sharingan kullanmakta mı? O ne demek lan? Bebek mi? Evet. Asel bebek. Babası ünlü biri mi? Evet. Brawl Stars ile ilgili mi? Evet. Bilecek şimdi.
Bildi.
Asel Sina. Ay çok tatlı bir fotoğraf koymuşlar. Asel Sina'yı da bildi arkadaşlar. O zaman son birini daha sonra kimi soralım?
Kardeşimi lütfen.
Olmaz ya. Senin kardeşin nereden bilecek?
Belki bilir.
Olmaz.
Belki lütfen ya.
Olmaz. Dur. Bir tane Brawl Stars'tan bir karakter soralım. Nani'yi soralım.
Hayır.
Nani'yi soralım. Bilir mi? Bilir.
Spike, Spike.
Spike'ı bilir. Eskiden beri var. Nani'yi soralım bakalım. Yeni karakter Nani'yi soralım. En yeni gelen karakter yani. Bu arada arkadaşlar cumartesi günü Brawl Talk yayınlanıyor değil mi Ayça? Güncellemeyle ilgili tüm bilgiler verecek. Temmuz güncellemesiyle ilgili.
Karakterin hayır.
Kadın mı? Bir dakika. Nani kadın mı? Nani robot. Hayır değil. YouTuber mı? Hayır. Ünlü biri mi? Hayır.
Bence bilemeyecek.
18 yaşından büyük mü? Hayır. Aynı evde mi yaşıyorsun? Hayır. Seni tanıyor mu? Hayır. Erkek mi? Hayır. Gerçekten var mı? Hayır. Heh, şimdi yavaş yavaş biliyor. Dünyada mı yaşıyor? Hayır. Oyunda. Adını biliyor musun? Evet. Nani. <laughs> Bacakları var mı? Var mı Nani'nin bacakları? Kız çok kadarcık var. Evet.
Var canım.
<laughs> Bir çizgi filmden mi? Hayır. Oha ya. Evet. Bilecek mi? Robot mu? Evet. Bir takımın üyesi mi? Yani neye göre?
Bilmiyorum.
Herhalde diyelim. Ünlü bir kardeşim var mı? Hayır. Elektrik saçıyor mu? Oha biliyor. Evet. 30 yaşından büyük mü? Hayır. Volkloid ile hayır. İki ismi mi? Nani? Hayır.
Elektrik mi üretmekte? Hayır. Ay bilmiyorum dedim yanlışlıkla. Tek gözü saat şeklinde mi? Hayır. Yok saat şeklinde mi? Aa evet gerçi neyse. Kask mı takmakta? Hayır. Bilemeyecek mi? Bitkilerle ilgisi var mı? Hayır. İntikam mı istiyor? Hayır. İntikam istemiyor. Sözlerinde bir şey demiyor. Vay anasını ya. Abi hepsini biliyor ya.
Arkadaşlar. Mesela şimdi diyelim ki saçma sapan şeyler işaretleyelim. Bakalım bunu bilecek mi?
Evet o zaman bilemez zaten. Yanlış yönlendirmiş oluruz.
Evet doğru.
Bir kere de şu son Lord Enzel'i soralım. Var ya hani şapka takıyor, video çekiyor.
Ya kardeşimi soralım.
Onu sonra <laughs> Ayça saçma ama. Şimdi son bir kez Lord Enzel'i soruyoruz. Bakalım bilecek mi? Ayça sonra soralım bunu değil mi?
Tamam.
Sonra arkadaşlar like atmayı unutmayın ki ikinci bölümü gelsin. Kız mı? Hayır. Rose Enzel kız değil. 15 yaşından büyük mü? Evet. Büyüktür Rose Enzel. YouTube'da aslında oldu. Evet. Evli mi?
Hayır.
Değil değil mi?
Yok değil.
Değil de. Ay.
Hayır.
Oyun videosu çekiyor mu? Evet.
Evet.
GTA 5 hayır. Brawl Stars evet. Sakalı bıyığı yok değil mi? Yok. Hayır. Okula gidiyor mu? <laughs> Hayır. Yok. Üniversiteye gidiyor olabilir mi? Olamaz ama bence ya. YouTube'da 1 milyon hayır. 600 bin. Dünyada mı yaşıyor? Evet. Yok, Mars'ta. Gerçek adıyla mı tanınıyor? Lord Enzel. Hayır yani. Gerçek adı Enzel. Küçük kız kardeşi var mı? Evet. Neydi adı? Unuttum. Gözlüklü mü? Evet. Biliyor yavaş yavaş. Lord mu? Evet. Aha. Manga grubunun üyesi mi? Hayır. Lan bilmiyorum dedik. Kızım dizisinden mi? Hayır. Hatırladın mı Kızım dizisini? Çok küfür eder mi? Hayır. Lord Enzel etmez değil mi? Aynen etmez. Lord Enzel.
Bildi gerçekten.
Enzel Yılmaz bildi. Arkadaşlar sorduklarımızın hepsini bildi. Beni de bildi. Ayça'yı da bildi. Ama sen kuzenin diye bildi. Öyle bildi yani isim olarak değil. Ama bildi. Daha fazla aklına için like atmayı unutmayın değil mi Ayça? YouTuber'ları sorduk. Nani'yi sorduk. Kendimiz sorduk ve bildi.
Evet.
O zaman bitiriyoruz Ayça.
Evet, evet, evet. Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Takipte kalın.
Takipte kalın ve bay bay.
Bay bay.